Gürcistan Tiflis gezisinin ilk gününden herkese merhaba. Havaalanından direkt otelimize geldik. Bir yandan da otel odamızı gezdiriyorum size. Havaalanından taksiye binmenizi tavsiye etmiyoruz.
Çünkü havaalanından şehre inen tek bir otobüs var ve dolayısıyla otobüsü karıştırma şansınız yok. Üstelik bilet almanıza da gerek yok. Kredi kartıyla kolaylıkla ödeme yapabiliyorsunuz ve çok ucuz.
Kaldığımız bu güzel otel odası Opera Apart Otel'de. Otelimiz Rustaveli Caddesi'nde ve eğer yapabiliyorsanız Rustaveli Caddesi'nde otel tutmanızı kesinlikle öneririm. Rustaveli Caddesi bizim buralardaki İstanbul'da yaşıyorsanız mesela Bağdat Caddesi gibi bir cadde veya Ankara'nın Tunalı Caddesi gibi bir cadde. Oldukça işlek ve güzel markaların, restoranların vesairelerin bulunduğu işlek bir yer. Yaklaşık yarım saat sürdü şehrin içine gelmemiz havaalanından otobüsle. Direkt otelimize geldik. Biraz Rustaveli'de turladık tabii ki gelmeden önce. Oteli rahat bulduğumuzu söyleyebilirim. Konumla ve haritalarla istediğiniz her yeri oldukça kolaylıkla buluyorsunuz. Ve buradan direkt yemek yemeye geçtik. Buradaki ilk yemeğimiz için Gunda'yı tercih ettik. Gunda hamur işleriyle ünlü. Bu yediğimiz şeyin adı lobyani. Lobyani'nin içinde
kırmızı fasulye püresi var. Biraz tatsız tuzsuz bulduk ve maalesef lobyani'yi beğenmedik. İkinci denediğimiz şey ise tabii ki bir Gürcistan klasiği olan haçapuri'ydi. Haçapuri'nin birçok çeşidi var. Bu klasik peynirli olan çeşidine Acaryan haçapuri deniliyor ve burası da gerçekten bunu çok başarılı yapmıştı. Bizim pidemizden ne farkı var? Çok abartılıyor diye düşünebilirsiniz ama kesinlikle Gürcistan bu konuda aşmış durumda. Hamur işleri gerçekten çok lezzetli ve yumuşacık. Eğer giderseniz haçapuri'yi tabii ki mutlaka deneyin. Daha sonra Şatre isimli bir yerde müzik dinlemeye geçtik. Daha öncesinden tabii yemek yediğimiz ve tok olduğumuz için burada sadece avokado soslu baharatlı bir patates denedik. Tabii ki şarabın yanında Gürcistan asıl şaraplarıyla ünlü. Çok fazla endemik üzüm çeşidi var buraya özgü. Kindzmarauli şarabını denedik. Hafif yarı tatlıydı ve çok da güzeldi. İkinci günün sabahında Rustaveli Caddesi'nden Liberty Square'e yani Özgürlük Meydanı'na yürüyerek günümüze başladık kahvaltı etmeden. Burada her yere yürünebiliyor. Zaten yürümenizi de tavsiye ederim. Binalar, mimari, sokaklar, caddeler çok güzel. En uzak yerlere de metro ile seyahat edebilirsiniz. Buradan Özgürlük Meydanı'ndan yine kısa bir yol yürüyerek Eski Tiflis, Old Tbilisi denen bölüme geçtik. Buralarda yapılar çok eski fakat çok güzel. Çok değişik bir havası var. Biraz sizi sessiz bir şekilde burayla baş başa bırakacağım.
Buraya asıl Tiflis'te deniyor. Tarihi dokusu bozulmadan oldukça iyi korunmuş durumda. Mutlaka burayı gezmenizi öneririm. Tam anlamıyla Tiflis'in eski yaşantısını ve tarihini yansıtıyor. Şehrin bu kısmında aslına uygun olarak restore edilmiş birkaç ufak tefek bina ve otelde görebilirsiniz. Biz ilk günden sonra dayanamayıp burayı 2-3 kere daha gezdik. Zaten gez gez bitmiyor ve her seferinde yeniden görmüş gibi sizi büyülüyor. Öyle bir havası var gerçekten. Bu arada şehrin eski Tiflis kısmında sokakların oldukça sessiz olduğunu da söylemeliyim. Biz caddeleri gezerken ufak bir iki araba gürültüsünden başka ses duyulmuyordu. Eski Tiflis'in bitiminde böyle şirin birkaç merdivenden indikten sonra bizi meşhur Saat Kulesi karşılıyor. Saat Kulesi'nin altında bir kukla tiyatrosu bulunuyor. Kukla tiyatrosuna bilet almak eğer bir kez daha Tiflis'e gelirsek mutlaka yapılacaklar listemizin en başında. Bu sefer hem vakti hem bütçeyi uyduramadık diyelim. Başka planlarımız vardı ve süre olarak da biraz uzundu. Saat Kulesi'nin detayları gerçekten büyüleyici. Bu da dünyanın en küçük saati. Ve Kukla Tiyatrosu binası.
Sanattan hoşlanan kişiler için Tiflis gerçekten muhteşem bir yer. Mimari zaten muhteşem ama her an sokakta böyle güzel ayrıntılarla da karşılaşabiliyorsunuz. İleriki bölümlerde de göreceğiniz şahane detaylar var. Ben dayanamayıp bu sevimli heykellerle fotoğraf çektirdim. Ayrıca bina duvarlarını süsleyen çok sayıda duvar resmi ve mural de bulunuyor. Yine harika bir kompartıman detayı. Buradan caddeye çıkıp yukarı doğru yürümeye devam ediyoruz. Burada büyük caddelerde yaya trafiği alt geçitle sağlanıyor. Sakın ha Türkiye'deki gibi kendinizi nasılsa bize yol verirler diyerek yola atmayın. Arabalar yayaya yol vermiyor. Yaya geçidindeyseniz sadece yol veriyorlar. Onun dışında büyük caddelerde dediğim gibi alt geçitlerden ulaşım sağlanıyor. Ve çok sayıda yeni nesil kahveci ve kahvaltı mekanının olduğu şirin bir sokaktayız. Hala kahvaltı etmedik. Aslında biz öğle yemeği yemeye doğru gidiyoruz. Yine beni benden alan bir detay daha. Ve öğle yemeğimizi yemek üzere Cafe Daphne'ye gidiyoruz. Cafe Daphne hinkalleriyle ünlü. Hinkal, Gürcistan'ın en sevilen yöresel lezzetlerinden birisi. Bizdeki mantıya benzetilebilir. Patatesli ve peynirli gibi çeşitleri de var. Yağlı bir sosla servis ediliyor. Biftekli ve etli olan çeşitleri ise üst kısmı koparılıp suyu içilerek yeniliyor. Burada hinkal o kadar çok sevilen bir lezzet ki yöresel hinkal barlar var. Buralara giriyorsunuz. Bir kokteyl masasında size topluca hinkal servis ediliyor ve şarapla birlikte bütün gece hinkal atıştırarak orada takılıyorsunuz. Böyle bir kültür mevcut.
Daphne'nin hinkalları gerçekten çok lezzetliydi ama biftekliyi özellikle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Burada en sevdiğimiz şeylerden birisi bu oldu. Yemekten sonra fünikülerle Mtatsminda Park'a çıkmak istiyoruz. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Füniküler tabii ki bizim dışımızda birçok turistin de ilgisini çekiyor. Gidene kadar çektik. Biz yukarı fünikülerle çıkıp aşağı kendimiz yürüyerek inmek istedik. Bu gerçekten de çok çok yorucu oldu. Ertesi gün yürümekte ve gezmekte zorlandık. Bunu bilin. Bence yukarıya fünikülerle çıkıyorsanız Mtatsminda Park'ı dolaştıktan sonra aşağı yine fünikülerle inin. Bizim yaptığımızı yapmayın derim. Çok güzel bir deneyimdi ama bize biraz pahalıya patladı. Gerçekten çok yorulduk ve kaslarımız iflas etti. Harika bir manzara izleyerek kısa süren bir füniküler yolculuğundan sonra Mtatsminda Park'a çıkıyoruz. Park çok büyük ve çok ferah. Tek kelimeyle bayıldık. Biz biraz daha soğuk bir havada geldiğimiz için çok canlı değildi ama muhtemelen yazın buralar gerçekten çok canlı oluyor. Ve parkın en sevdiğimiz yönlerinden birisi de füniküler binası. Buradan çok güzel bir Tiflis manzarası alabiliyorsunuz. Oturacak birçok yer mevcut. Ve parktan aşağı fünikülersiz iniş başladı. Hem dik hem yokuş hem merdiven olduğu için bizi gerçekten epeyce bir zorladı. Ve bu uzun inişin ardından Botanik Park'a geldik. Botanik Park'ın girişini bulmakta çok zorlandık. Kaleye doğru çıkmıştık. Kalenin hemen solundan aşağı doğru bir yol iniyor ve orada girişi aslında çok basit. Fakat önünde bir adam duruyordu, bir taksici. Hatta bize seslendi ve biz arkasındaki girişi göremediğimiz için epeyce bir dolanmak zorunda kaldık. Eğer gelirseniz böyle bir hataya düşmeyin diye söylüyorum. Sanırım ona Botanik Park'ı sormamızı bekledi ve bizi dolaştırarak Botanik Park'a getirecekti. Böyle bir niyeti olduğunu düşünüyoruz. Tam girişin önünde duruyordu çünkü bayağı girişi kapatmıştı yani. Botanik Park bu arada çok büyük. Tamamını dolaşabildik mi emin değilim. Üst katlara, üst taraflara çıkmamış olabiliriz. Sola doğru bir yol ayrılıyordu ve biz sağa gitmeyi tercih ettik.
Oradan Mother of Georgia'ya çıkmayı tercih ettik. Ama yine de epey bir kısmını dolaştık. Biraz da dinlendik. Çünkü toplamda 20 kilometreden fazla yürümüşüz arkadaşlar şehrin içini gezerken. Şikayetçi miyiz? Değiliz ama tabii ki yorucu oldu bizim için. Japon bahçesinden tutun da endemik bitkilere varana kadar birçok bitki çeşidi, ağaç ve çiçek mevcut. Gerçekten büyük bir park. Şimdi biraz sessizce birlikte parkı gezelim istiyorum. Şimdi tam şu karşıda gördüğünüz köprüye doğru yürüye yürüye çıkacağız ve oradan da Mother of Georgia'ya geçeceğiz. Şu an Botanik Park'ın en tepesindeyiz. Buradan genel bir görünüm göstereceğim size. Sonra bu köprüden yürüyerek Mother of Georgia tarafına geçeceğiz. Sololaki tepesine dikilen bu anıt Kartlis Deda orijinal adı. Kartli'nin annesi ya da İngilizceye çevrildiğinde Mother of Georgia, yani Gürcistan'ın anası. Kartli bu bölgenin eski adı olarak geçiyor. Kartlis Deda yani Mother of Georgia heykelinin bir elinde dost olarak gelenlere sunmak üzere şarap, diğer elinde ise düşman olarak gelenlere sunmak üzere bir kılıç bulunuyor. Buradan aşağı şehrin merkezine teleferikle iniyoruz. Şu an teleferik görüntülerini izliyorsunuz. Bu fünikülerle çıkıp teleferikle inme olayı gerçekten benim hoşuma gitti. Bütün şehri de böylelikle tepeden görmüş olduk. Biraz daha aşağı indikçe Kura Nehri'ni de göreceksiniz. Kura Nehri'nin üzerine yapılmış olan ünlü Barış Köprüsü'nü görmeye gidiyoruz. Bu teleferik yanlış hatırlamıyorsam Rike Park'a iniyor. Oldukça da güzel ve geniş bir park. İçinde bisiklet yolu da var. Ve Kura Nehri. Bu arada tekne gezintisi de yapıyorlar. Biz katılmadık ancak isteyenlere ücretli tekne gezileri de yapılıyor. Şimdi Rike Park'a doğru gidiyoruz. Burası çok kompakt bir şehir. Bir rotadan başlayıp dolaşa dolaşa buraya kadar geldik ve gezmek istediğimiz bütün alanları herhangi bir araca binmeden görmüş olduk. Şimdi de Barış Köprüsü'ndeyiz. Gerçekten çok güzel gözüküyor.
Barış Köprüsü'nden tekrar otelimize dönmek üzere yola çıktık. Ancak saatlerdir yoldayız ve çok acıktık. Karşımıza da böyle bir sokak çıktı. Erekle Street diye geçiyor burası. Burada bir mola vermeyi uygun gördük. Şarap ve pizza yapacağız. Çok sınırlı sayıda üretilen bir şarabı çok uyguna deneme şansımız oldu. Zaten yiyecek fiyatları bizce oldukça makul. Oldukça uygun restoranlar var. Akşam yemeğinden sonra otele dönüp biraz dinlenmeye karar verdik. Ancak otelimizin çok yakınında bulunan Kvarts Cafe'ye uğradık. Burada çok yetenekli bir arkadaşımız var. Ufak bir ücret karşılığında içtiğiniz kahvenin bardağına kendi portrenizi çizdirebiliyorsunuz. Benimki tam olarak şöyle bir şey oldu ve bunu saklıyorum hala. Çok güzel bir hatıra bence. Otele dönüp yaklaşık 2 saat kadar dinlendikten sonra, ki çok yorulmuştuk bugün, akşam yemeğine çıkmaya karar verdik. Akşam yemeği için Polyphonia adlı bir mekandayız. Burası konsept bir yer. Gerçekten çok hoş bir mekan. Biz dışarıda oturmayı tercih ettik. Menüsü genellikle bitkisel ağırlıklı, vegan ve vejetaryen beslenenler için de iyi bir seçenek olabilir. Gelmeden önce menüyü incelemenizi öneririm. Bu yemeğin adı Acap Sandali. İçerisinde patlıcan ve domates mevcut. Ayrıca buranın el yapımı biraları da var ve bu şekilde şarap şişesinde geliyor. Yani bu gördüğünüz şarap değil, bira. Biraları gerçekten çok çok lezzetli. Bir tane de yanımıza aldık daha sonra otelde tadına bakmak için. Ayrıca humus ve taco söyledik. Daha öncesinde pizza yediğimiz için çok ağır şeyler yemek istemedik akşam yemeğinde. Bizim Tiflis'te ilk iki günümüz bu şekildeydi. Diğer günleri de en kısa zamanda video olarak ekleyeceğim. Görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın.